Kalbi bir yakınlık yoksa, ruhi bir yakınlık yoksa büyüklerle ondan uzaktır. Hazreti Sultanımız bazen bu manaya işareten öyle buyururlar. Uzakta gibi görünenler bize belki de çok yakındır. Zahir mesafeleri uzaktır, kilometrelerce, ama gönül mesafeleri yakındır. Muhabbeti, teslimiyeti, ihlası, rabıtası, sadakati, samimiyeti yakındır. Adam yakındadır, belki de zahiren birliktedir ama bu duygularıyla uzak olduğu için çok uzaktır. Sanki kilometrelerce uzaktadır. Meselelere hep zahiri satıhtan bakar, sığ bir görüşe sahiptir. Görüşü engin değildir, gönlü zengin değildir, rabıtası kavi değildir, teslimiyeti oluşmamıştır. Anlatırlardı büyüklerimiz ki kırk sene hizmet etmişler ihvandan birisi ama düşünürmüş. Ya benden sonra gelenler, belki benim vesile olduğum nice insan bir baltaya sap oldu. Bu dergahda, bu tekkede şey oldular, görev aldılar, efendim maneviyata erdiler vesaire. Ben kırk senedir buradayım. Benden ne bir köy oldu ne bir kasaba. Hiçbir işe yaramadım yani. Böyle düşünüyor, düşünüyor. Demek ki bayağı onu meşgul etmiş bu düşünce. Onu meşgul eden bu düşünce şeyhi de meşgul ediyor. Yansıyor. Bir gün otururlarken Şeyh Efendi buyurmuş ki oğlum niye bu kadar düşünüyorsun yani? Evet sen kırk senedir burada gayret gösteriyorsun ama Şeyh Efendi'nin burnu eğriymiş. kırk senedir sen burnumun eğrisine takıldın, burnumu düzeltemedin buyurmuş. kırk senedir anca burnumla uğraştın. Benim burnumun eğriliğinden kendi nefsinin eğriliklerini göremedin. kırk senedir benim burnumu düzeltmeye uğraştın. Bu fıtri bir hadise, o da düzelmeyince sen de adam olamadın buyurmuş yani. kırk senedir meğer rabıtada bunu düşünürmüş. Niye Şeyh Efendi'nin burnu eğri, düzgün olsaydı şöyle, estetik yapsak, şöyle olsa, böyle olsa, bununla meşgul olmuş. Şimdi bizim de vardır böyle kendimize göre. Demek ki meşguliyetlerimiz, bu meşguliyetler bizi bu yoldan alıkoyar. Allah'ın zikriyle meşgul olmalıyız. Allah'ın lütfuyla meşgul olmalıyız. Bunun için bu yakınlığı elde etmeye gayret etmeliyiz. Zahiri yakınlık bir noktaya kadar güzel de kemal değil. <clears throat> Manevi yakınlık önemli. Manevi yakınlık.